Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Home Assistant üzerinden R M Mini üç yardımıyla herhangi bir cihazımızı kumanda etmeyi göreceğiz. Daha önce R M üç Mini'yi göstermiştim. Kartlara sizin için ekleyeyim. Ve Google Asistan'la ikisini entegre edip, e, televizyonumu, uydumu ve çeşitli cihazlarımı kontrol ediyorum. Örneğin OK Google, Turn on T V.
Got it. Turning on the T V.
Evet, gördüğünüz gibi R M üç mini uzaktan kumanda modülümüzde televizyonumuzu açmış bulunuyoruz. Ee, gelin isterseniz şimdi Home Assistant'la bunu nasıl yapacağımızı görelim. Home Assistant'ımızı açıyoruz. Evet, burada menüler kısmında geliştirici araçları veya İngilizce kullanıyorsanız Developer Tool seçiyoruz. Buradan servislere giriyoruz. Evet, burada daha önce başka bir servisi çağırdığım için bu gözüküyor. Evet, buradan remote yazdığımızda evet, uzaktan kumanda learn command diyor. Yani uzaktan kumandamızın öğrenme modunu aktif ediyoruz. Cihaz seç kısmından Broadlink R M üç mini. Bende Broadlink R M üç mini var. Sizde R M üç Pro olabilir, R M dört mini olabilir, R M dört Pro olabilir. Hangisi varsa, hangisini kullanıyorsanız onu seçiyorsunuz. Ardından device dedik. Ben buradan T V diyorum. Yani televizyonu kumanda edeceğim için televizyon da yazabilirsiniz. Buradan command, yani öğrenme, hangi komutu öğrenmesini istediğinizi. Örneğin power on diyelim.
Yani güç tuşu. Gücü açmasını isteyeceğiz. Buradan Common Type dedi. Benimki radyo frekansları algılamıyor. Siz eğer herhangi bir radyo frekans gerektiren bir cihazı kontrol edecekseniz, cihazınız destekliyorsa R F'yi, radyo frekansını seçeceksiniz. Fakat R M üç Mini'de e, radyo frekansı yok. Zaten benim de kumanda etmek istediğim ürünler kızılötesiyle, yani I R komutlarıyla olduğu için I R seçtik. Evet. Buradan servis çağır dediğimizde gördüğünüz gibi burada bir bildirim panelinde bir şey açıldı. Evet, diyor ki e, öğrenme komutu açık. Lütfen televizyonunuzun power tuşuna basın diyor. Evet. Televizyonumuzun power tuşunu, evet. Umarım görüyorsunuzdur. R M üç Mini'nin şu an e, öğrenme komutu, yani beyaz ışık yanıyor. Evet, buradan televizyonumuzun power tuşuna basarak power, power komutunu öğren, öğretmiş olduk. Evet, şimdi bu sefer aynı komutu evet bu sefer aynı komutu send olarak, yani uzaktan kumandaya gönderme, yani e, Home asistanımızın içerisinde biraz önce öğrettiğimizi şimdi göndermesini ayarlayacağız. Bu sefer send'i seçiyoruz. Tekrar cihaz seçten Broadlink R M üç Mini seçiyoruz. Device, tekrar buraya T V yazıyoruz. Veya ne yazdıysanız. Command'dan Power On, yani aç veya kapat. Uzaktan kumandanın o kırmızı aç kapa tuşuna basmamızı gösteriyoruz. Evet, buradan servis çağır dediğimizde kaydetmiş oluyoruz. Evet. Şimdi e, ayarlara geldik. Ben bunu ses açma ve ses kısma olarak da yaptım. Onları size göstermiyorum.
Buradan taslaklar, otomasyonlar kısmına, senaryolara girdiğimizde gördüğünüz gibi T V on, bunları siz de aynısını yaparsanız servis çağır, remote send command, send olarak kaydoluyor buraya servislerden, televizyon power on. Evet, örneğin e, volume down dedi, sesi kıs. Gördüğünüz gibi her biri için ayrı ayrı bunu gerçekleştirip kaydediyorum. İşlemekte diyorum. Ve üç adet burada işlemimiz olmuş oluyor. Yani televizyon açma, sesi kısma, sesi açma. Hangilerini yaparsanız teker teker bu işlerin hepsini yapmak zorundasınız. Ha, bunu bir sefer yapıyorsunuz. Bir daha buraya kaydolduktan sonra bir daha bunlarla uğraşmıyorsunuz. Hangi e, cihazı kumanda etmek istiyorsanız onun şeyleri için teker teker bunları, bu senaryoları oluşturmak zorundasınız kullanabilmek için. Evet, şimdi bunları da oluşturduğumuza göre durumlara geliyoruz. Ee, kullanıcı arayüzünü ayarla diyoruz. Buradan artıdan yeni bir şey T V kumanda diye yeni bir sayfa açıyoruz. Evet, buradan kart ekleden istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Örneğin varlıklar diyebilirsiniz. Şuradaki kısımları değiştirebilirsiniz. Mesela burayı açtık. Ee, evet, buraya kaydetmiş olduğumuz senaryoların adını yazacağız. Yani T V on. Evet, buraya bakın script şeklinde kaydetmiş. Bu senaryolarda kaydettiğimiz olayı script şeklinde kaydetmiş oraya. Evet, T V on yapıyoruz. Alt taraftakinde T V T V evet, volume down dedik. Alt taraftakini de T V volume up, yani açtık. Gördüğüm, bakın. Buraya başlık ekleyebilirsiniz. Kumanda şeklinde.
Evet, kaydet dediğimizde gördüğünüz gibi burada kumandamızı da oluşturmuş bulunuyoruz. Evet, e, kumandamızı oluşturduktan sonra e, gelin isterseniz bir deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi bu e, aç komutu. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi sesi kısma komutunu. İşte bunu her tıklamada birer tane <laughs> oluyor. Bu da ses açma komutu. Evet. Evet, gördüğünüz gibi komutlarımız bu şekilde çalışıyor. Evet, bunu farklı şekilde de düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Önce bir e, dikey yığın ekleyeceğim. Dikey yığın içerisine bir adet düğme ekleyeceğim. Script T V on dedim. Evet, bu tuşa bastığımızda televizyonumuz açılacak. Evet, düzenle diyorum. Tekrar bir, bu sefer yatay yığın ekleyeceğim. Yatay yığın içerisine ses açma kapamalarımızı, tuşlarımızı ekleyeceğim. Yatay yığın, evet. Düğme dedik. Script T V up. Evet, ikinci bir tuş daha ekleyeceğim. Bunda da script T V down. Evet. Gördüğünüz gibi bunu kaydet dediğimizde, isterseniz bu şu, şimdi birkaç tane daha eklediğimizde bunların boyutları ayarlanmış olacak. Daha da küçük ayarlayabilirsiniz bunları. Örneğin yükseklik. Evet, sıfır ayarladık mesela. Ya. Siz buraya yüksekliği belirttiğiniz sürece bu şekilde ne kadar yükseklik istiyorsanız bu şekilde ayarlarsınız. Diğerlerinde de evet, gördüğünüz gibi Evet, gördüğünüz gibi küçük bir kumandamız olmuş oldu. Buradan açıyoruz, kapatıyoruz. Buradan sesini açıyoruz. Buradan da sesi kapatıyoruz. Buradaki e, eğer bu M D I dediğimiz simgeler hoşunuza gittiyse bu adı göster kısmına tıkladığınızda bunların adını da kaldırabilirsiniz. Daha e, şık görünsün istiyorsanız mesela adı göster. Adları kapattık. Evet, gördüğünüz gibi düzenlemeden de çıktığımızda gayet hoş görünebilir. İster bu şekilde çalıştırırsınız, ister bu şekilde. Bu e, size kalmış. Hangisi hoşunuza gidiyorsa o şekilde kullanırsınız.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Home Asistan'ımızın üzerinden R M üç mini uzaktan kumanda modülü sayesinde e, bir kumanda oluşturduk. Kumandamıza öğretme modunu gördük. Kumandamıza öğrenme modunu tanıttıktan sonra gönderme modunu öğrendik ve bunlar için bir senaryo yani script oluşturduk. Bunları da bir e, arayüzümüzde kumanda yaparak ne şekilde kumanda yapacağımızı görmüş olduk. E tabi bazen e, insan kumandasını hemen bulamıyor. Kapatma ihtiyacı duyuyor, sesini açma, sesini kısma ihtiyacı duyuyor. Bu gibi durumlarda tabii ki e, bize yardımcı olacaktır. Ayrıca e, istediğiniz herhangi bir ürünü de kumanda etmek için bunu kullanabilirsiniz. Aynı mantıkla diğer cihazlarınız için de yan yana kumandalar yapabilirsiniz. Ee, arayüzde de görmüş olduk sizlerle. Güzelce bir kumanda yapmış olduk. Umarım çekmiş olduğum videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizlere faydası olmuştur. Bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve like'larınızı da bekliyorum. Bu arada aklınıza takılan soruları da yorumlarda sormayı unutmayın. En kısa zamanda sizlere dönüş yaparım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.